Akçakoca'da sağanak yağışlar etkili oldu. Kurban Bayramı tatilini Akçakoca'da geçirmek için bölgeye akın eden binlerce vatandaş sabah saatlerinde sağanak yağış ile güne başladı. Tatil bölgesinde etkili olan sağanak yağış ilçe merkezini sular altında bıraktı. Su taşkınları sebebiyle Akevler, Çuhallı bölgelerinde sokaklar göle döndü. İlçe merkezine girişte etkili olan sağanak yağış sebebiyle sular altında kaldı. Akçakoca Belediye ekipleri ilçe genelinde çalışmalarına başlarken polis ekipleri de sürücülerin daha dikkatli olmasını istedi.
Akçakoca Akevler sitesi.
Sol tarafı çek. Yol bitmiş.
Biraz daha yağmur. Sıkıntı.